Önde gelen bir Türk güvenlik uzmanı ABD liderliğindeki Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü'nün Ukrayna ile Rusya arasındaki çatışma göz önüne alındığında yaklaşan dönemde yeniden değerlendirmeden geçmesinin beklendiğini söyledi. Aynı zamanda emekli amiral olan Türker Ertürk kısa süre önce Xinhua'ya verdiği mülakatta bu yeniden değerlendirme sürecinin ABD'nin bu ittifakı kendi çıkarları için kullanmış ve kullanacak olması gerçeğiyle kendisini diğer üye ülkelerden daha üstün görmesiyle ilgili olacağını ifade etti. Ertürk, NATO'nun Sovyetler Birliği tehdidine karşı kurulmuş bir savunma ittifakı olduğunu kaydetti.
Sovyetler Birliği çöktü. Bu sefer NATO tehdit tanımını değiştirerek ilk başlarda bu radikal İslam'dı. İşte biraz tepkiler filan gelince, Türkiye kaynaklı tepkiler gelince bu tehdidin adı filan değiştirildi. Tanımlamakta zorluk çekildi. Artık sanıyorum 2007-2008'den beri bunu kolaylıkla Rusya diyorlar. Amerika Birleşik Devletleri şöyle düşünüyor. Yani böyle bir savunma paktı var. Herkes bu pakt içinde eşit ama Amerika Birleşik Devletleri eşitler arasında birinci. Bu paktı kendi amaçları içinde kullanıyor, kullanmayı planlıyor. Rusya'nın endişelerine, güvenlik endişelerine katılıyorum. Soğuk Savaş biterken söz de verilmişti. Bu sözler tutulmadığı gibi Rusya'nın kırmızı çizgi dediği yere de geldiler. Bu kabul edilemezdi. Rusya'yı eleştiriyoruz. Niçin? Uluslararası hukuku yok saydığı için. İşte Ukrayna'da. Peki Amerika Birleşik Devletleri uluslararası hukuku var mı saydı da şu anda Suriye'de? 2003 Irak'ta aynı değil miydi? Ben bu gelişmelerin NATO içinde bir ne bileyim yeniden bir değerlendirmeye, öz eleştiriye neden olacağını düşünüyorum.